Efendim, e, sosyal medya üzerinden Trabzonspor Kulübü'nün bugünkü hakem kararları ile ilgili net bir mesajı vardı. Bu mesajla isterseniz başlayabiliriz. Sözü size bırakalım.
Öncelikle değerli konuklarınıza iyi akşamlar dilerim. Değerli A Spor izleyicilerine iyi akşamlar dilerim. Şimdi şöyle, bizim bu akşam herhalde koyduğumuzu e, sosyal medya hesabından görmüşsünüzdür. Birçok şeyi tartışabiliriz. Yani bazı kararlar hakkında e, biz başka bir şey söyleyebiliriz. Sizler başka bir şey söyleyebilirsiniz. E, orada değerli bir hakem hocamız var, Mustafa Bey. Şimdi açık açık ben bir şey söyleyeyim. E, eğer bu pozisyonu görmüşsek hakem tam anlamıyla art niyetiyle beraber yakalandı. Bu kadar ahlaksızca bir duruş, böyle bir hareket. Yazık değil mi bu insanlara ya? Yani Trabzonspor'a yazık değil mi? Trabzonsporlu futbol severlere yazık değil mi? Ya Türk futboluna yazık değil mi? Sen pozisyonu durduruyorsun. Tamam. Oyun başlayacak. Bizim oyuncumuz topu yere koyuyor. Herhangi bir yoruma şey yapmayacak şekilde, yani top hareketli falan değil. Topu başlatıyor. Sen de başlattığını görüyorsun. Elinle de oyna diyorsun. Sen de koşmaya başlıyorsun. Ama orada bir aksilik çıkıyor. Bizim oyuncumuzun karşı karşıya olduğunu görünce aman tanrım ben ne yaptım? Bir an önce bundan dönmem lazım deyip geri dönüyorsun. Ya bir insan kendini bu kadar rezil eder mi? Bir insan kendini bu kadar aciz duruma düşürür mü? Utanmayacak mısın ya evine gittiğin zaman çoluğundan çocuğundan? Dostundan, arkadaşından utanmayacak mısın? Bu arkadaşımızın Türk futboluyla işi kalmamıştır. Ee, bu saatten sonra Türkiye'de bir daha hakemlik yapma ihtimalini ben görmüyorum bu akşam itibariyle. Bu arkadaşımızın hakemliği bitmiştir. Çok net söyleyeyim. Bunun bir ilerisi gerisi falan yok. Bunun bir dönüşü de yok. Son yıllarda herhalde ekranlara bu kadar rahat yakalanan, bu kadar rahat radara giren, bu kadar ahlaksızca bir duruş sizler tarafından da muhtemelen gözükmemiştir. Hep beraber göreceğiz ne olacağını.
Biz yayınımızda bu pozisyonu konuştuk Sayın Başkan ve e, sizinle paralel yönde bir yorumdaydık. Göz görüyor tabii pozisyonu hakemin önce durdurması, faul kararı, akabinde oyunu başlattıktan sonraki hamlesi, daha sonrasında atmış olduğu geri adım e, yani sizin yorumunuzun haklılığını doğuran kararlar. Fakat az önceki ifadeniz e, çok önemliydi. Bu hakemimizle ilgili bu karar e, Sayın Federasyon Başkanı'yla yapmış olduğunuz iletişimle mi e, doğdu Sayın Başkan?
Ya yok, bir görüşme yok. Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu bunu görecektir. Kendisi eski Trabzonspor Başkanı'dır. Ee, futbolda iyi bilir. E, bunu gördüğü zaman ne söyleyecek? Ya bunu gören bir futbol sever, bir futbol adamı, bir futbol yöneticisi bunun dışında herhangi bir şey söyleme şansı var mı arkadaşlar? Böyle bir şey olabilir mi ya? Yazık, günah değil mi? Senin Türk futbolunda bunu yapmaya ne hakkın var? Ne hakkın var ya? Bu kadar insan sevgisi var, duruşu var. Maça geliyor, konuşuyor, yorum yapıyor. Yani ne hakkın var? Ve tüm hareketlerini de biz yayına koyduk farkındaysanız sizler de. Yani belki yansıtamıyorsunuz ama sizler de orada izliyorsunuz. Ya bu bir şekilde bu topa bu şekilde hareket denirken oyuncunun karşı karşıya gördüğünü gördüğü an geri dönüyor, maçı durduruyor.
Evet.
Ve aynı yerden bir daha başlıyor. Artık bu ayıp ya. Yani gerçekten bakın herkes emek veriyor. Tüm kulüp başkanları emek veriyor. Tüm camialar emek veriyor. Ama bu kadar basiretsiz bir yönetim olmaz. Bu herkese yazık yani. Bana, Anadolu takımlarına, İstanbul takımlarına fark etmez. Bu tip insanların, bu tip hakemlerin Türk futbolundan temizlenmesi lazım ya. Bu olmaz. Herkes için olmaz. Yani kendim için konuşmuyorum. Bugün bana, yarın Beşiktaş'a, yarın Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, Kayseri'ye, Kocaeli'ne fark etmez. İnanın fark etmez ya. Göztepe'ye bir sürü değerli takımımız var ya. Herkes çok ciddi emek veriyor. Bakın ekonomi zor, şartlar zor, piyasa zor. Herkes her anlamıyla gerçekten tüm başkanlar çok yoruluyor. Kimse böyle bir şey hak etmiyor. Yazık günah ya. Sen niye bunu yapıyorsun?
Sayın Başkan, izniniz olursa şunu da sormak istiyorum. Çok haklısınız, canınız yanmış vaziyette ve e, önemli bir maçta ciddi anlamda maça tesir eden bir kararla karşı karşıyasınız. Bir yandan Kulüpler Birliği Başkanısınız. Önemli bir koltukta da e, oturan kıymetli bir isimsiniz. Olur da umduğunuz kararla karşı karşıya kalamazsanız, M H K ve federasyonun alacağı karar ya da atacağı adım sizi mutlu etmeyecek bir adım olursa B planınız nedir acaba?
Öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Bunun B'si, C'si falan yok. Bu A planı. Böyle bir şey yok. Yani Sayın Federasyon Başkanımızın ben bu konu hakkında gerekeni yapacağını düşünüyorum. Yani artık bu kadar değil yani. Yani bu artık başka bir nokta. Bunun B'si, C'si, D'si, M'si yok.
Yeter yani hani bir yerden sonra da hani sonuçta biz de yani bir şekilde terbiyemizi takınmaya çalışıyoruz. Saygı çerçevesinde konuşmaya çalışıyoruz ama bir yere kadar bu iş. Bir yere kadar. Bunun B planı, C planı, D planı falan yok. Sayın Federasyon Başkanımız da bu işleri düzeltmeye niyeti uğraşıyor. Gözümüzle görüyoruz. Sıkıntılar yok mu? Var tabii ki. Bizde de var, onlarda da var. Herkes de olabilir ya. Yani yani bunların hepsi yaşanabilir arkadaşlar. Yani burada yani federasyonda bir yanlış olabilir, benim de olabilir. Trabzonspor'un yani fark etmez. Yani hani diğer kulüplerin de olabilir. Ama bugünkü olay, bu seyrettiğiniz video başka bir durum. Bu başka bir durum. Hepiniz gözünüzle görüyorsunuz. Art niyetli bir şekilde, art niyetli bir şekilde eliyle oynattığı ve koşarak sahaya koştuğu maçı gözüyle gördüğü için oyuncu karşı karşıya bir anda geri dönüyor ve durduruyor. Bu başka bir şey. Şu an burada futbol konuşmuyoruz. Futbol konuşmuyoruz şu anda. Burada bir art niyeti konuşuyoruz. Eğer bu saatten sonra da zaten bu art niyetle alakalı da net bir karar verilmiyorsa benim diyecek daha başka bir şeyim yok. O zaman başka bir şey konuşacağız. Ama ben federasyon başkanımızın bu konuda net bir şekilde kararını ortaya koyacağına inanıyorum. Yani bunun bir ilerisi yok. Bunun bir ilerisi yok. Bu saatten sonra her şey çok farklı olur çünkü.
Türk futbolunun sağlığı için keşke haksız olsaydınız Sayın Başkan ama haklısınız. Ee, teşekkür ediyoruz. Ee, ifade etmek istediğiniz başka bir durum var mıydı Sayın Başkan?
Yani yok şöyle e, tabii biraz e, ister istemez sinirliyiz. Yani hani e, o anlamda kimseyi de şey yapmak istemem.
Yok, çok haklısınız.
E, değerli izleyicilerinize iyi akşamlar dilerim. Değerli misafirlerinize iyi akşamlar dilerim. E, yani biz gerçekten şundan sıkıntı yaşıyoruz ya. Yani adaletsizliği bir yerde durdurmak lazım. Yani çünkü bunlar üst üste üst üste koyarak gidiyor. Böyle bir şey yok. Bunu herkes bugün tüm futbol severler, bakın söylüyorum tekrar. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, Kayseri, Göztepe fark etmez. Biz Türk futbolunda eğer bunların önüne geçemezsek bir adım ileri gidemeyiz. Bugünkü gibi art niyetlileri Türk futbolundan dışarı atmazsak bir gram ileri gidemeyiz. Üzerine basarak söylüyorum bakın. Bir gram ileri gidemeyiz. Art niyette herkes bu Türk futbolundan uzaklaşacak. Çok net.
Peki.
Biraz sinirliydim, kusura bakmayın. Herkese iyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar.
Estağfurullah. Sağ olun, var olun.
İyi akşamlar.
Yayınımıza katıldığınız için, açıklamalarınızdan ötürü.
Herkese kolay gelsin. İyi akşamlar tekrar.
İyi akşamlar. Sağ olun.